Tipine ırzına sokayım senin.
1200 liraya.
Oo çok
Senin anan atanı yolunu sikim.
Sence adım ne?
Sen ne özel çocuk? Orospu çocuğu.
Just 1262.
1262 nereden geliyor?
Adam örs almış.
Ben de bilmiyorum, random ekledi sonunu.
<laughs> Orospu çocuğu 619 yazsaydın bari.
1200 lira vereceğim. Beni benim nickimi kabul etmeyecek he.
Adam sarsılmayla oynuyor.
Onun amına koyarım ha.
Bu arada kılıç pek güzelmiş he. Bana atsana, marat atma bak korkarım sonra.
Atma kanki, sat parayla.
Dur osur dur osur.
Atsana Şuna
Bir şey diyeceğim. Bir dakika, ekran kapatabilir miyim?
Hı.
Hayır olmaz.
Kanka
hayır olmaz.
Kanki ekran kapalı olamaz.
Oğlum niye amına? Niye amına koyayım? Zaten kılıcım bu.
Lan bu
Hayır olmaz.
Gülüyorsun EC aşağı. Ha, aynen EC'de bakmadı. EC'de yedek kılıç var değil mi?
susun ya.
Örs aldı.
Rahat bırak.
Düelde Ege mi atılıyor amına koyayım?
Örs.
Tabii yere EC koyuluyor.
Ne oldu ki bu kanka?
Alo abo. Hesabı ben
Bir kalp, bir
Lan
girdim.
kalp, bir kalp, bir kalp. Vur vur bir kalp.
Vur vur. Yarım. Oh, vur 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 vur.
Vur vur lan yarım yarım vur artık. Tamam vur.
Yemek yemek. Oo yemek.
Vur öldü.
amına koyayım.
Oo çaktı çaktı.
Adam helal vampir helal.
Kaydalamayan varsa çıksın.
Ben çıkacağım bu arada.
de çalışayım
Yanlış
Atlama oraya.
Düz sandıklarda alan beyler.
Box'u ben çıkıyorum bu arada.
Tamam Ramazan.
Çıkamıyorum şu an, direkt patladan kapıyla çıkacağım.
Sandıkların içinden şöyle bir güzel bir guard mart çıkarsa ama.
30 saniye.
Hadi bakalım şunu almaya çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Buradan guard çıksın kanka, götümü
Öndekini alacağım ben de. Öndekini
Fener'i bak, Fener'i salmayın ha bak. Baba adam seti bak, seti bak, seti şip basıyor.
Çocuklar
birisi Fener'e de atlasın. Bak SP'leri kırar kırmaz Fener'e atlayın.
Son 15, son 15.
Direkt biri saysın canlı.
İtem alacağım diye yanındaki setizleri de kesmemezlik yapmayın. Onları da kesin bak. Adamlar almayın.
7, 6,
Kapıyı şey yapmayın bak. Kapıyı şey yapmayın. Biri kırsın.
Kanka.
3, 2, 1,
Susun.
0.
Patladı.
Salaklar bak.
Az siktir.
Ben alamadım mı? Nasıl lan?
Aşağı Bomboş.
dolu mu?
Robi kırsana.
Beyler sıfıra ya.
Var mı?
Yatmayın.
Sessiz
Aa dolu lan, dolu dolu.
Fatih pat Fatih, Allah belanı versin.
<laughs>
Oha dolu dolu.
ya Salak mısın sen?
Neresi dolu lan?
Setsiz vardı bir tane, dur.
Bana vuruyorsun setsiz diye.
Oha ne item aldım lan? Bayağı bir item aldım ha.
Allah
Ne vardı ki, ne vardı?
Set vardı bayağı.
Set.
Lan kaskını attı.
Büyülü la büyülü full pak bir aman.
O Twitch'i salmayın bak. Hepiniz inmeyin aşağı, hepiniz inmeyin.
Vay salaklar, bistek demir bırakmışlar burada.
Fatih amına.
Oha.
Ya kanka bu çocuk kim?
Geçiyorum Fatih.
Enayi Twitch. Ne oldu lan Twitch? Arkadaşların nerede? Sallayın sen, arkadaşların nerede?
Baba çektirin, baba çektirin.
Ama sala öl.
Mermilerle terapi.
Sokakta bağlantılı işlerden mamiyle kurtardıktan paçayı. Ondan bedel cezadayken para yaptım, düşürdüm suçlamayı. Beraatine karar verdi hakim, ertesi gün koşturduk parayı. Vereceksin önce parayı, a**cık oynamaz zaten aşayı.
Dışı hatta yurt içiyle irtibat halinde. Bu kadar trafik yoktur kekem İstanbul'un iş çıkışı saatinde. Era 7 kapon görülmez gündüz görülür polisten 5 dakika önce olay mahallinde. Altın kelebekten oldu basına yansıyan yaptığı son icraatinde.
Şeritte 3 şakallı araç hareket halinde, toplam 2 emanet bomboş kovan bulundu olay mahallinde. Era 7 Jeffre bıraktım çok fazla keder keken benim mazimde. 6'da 6 yaptım yok kıskanma artık silahlı bir talimde.
Welcome to the party.
Oha. Oha!